Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar Mad City'ye çok güzel bir event geldi arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ben burada yine her zamanki videomuzda dediğimiz gibi arkadaşlar, ben burada Roblox oynarken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna Cadılar Bayramı eventi geldi. Bakın hemen şöyle bir aşağı inelim. Bir tane araba geldi arkadaşlar. Bakın şu benim araba arabaların en üstünde Wraith diye bir yazı var arkadaşlar, araba. Şimdi onu bir göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bakın araba böyle. Ben modifiye ettim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar arabayı nasıl alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar arabayı zaten aldığınızda bakın bir sürelim. Ee, bir dakika şöyle tekrar bineyim arkadaşlar. Arkadaşlar nitrosu bakın dört bir yandan çıkıyor arkadaşlar. Yani çok güzel. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu aracı aldıktan sonra bu rengi, rengi, e, bu rengi şu tekerlekleri bedava geliyor arkadaşlar. Şu alttaki neonu ben yaptım arkadaşlar. Yani güzel bir araç. Şimdi arkadaşlar ben bir reset çekiyorum. Base'de doğayım. Bir süper kahraman alacağım arkadaşlar ve size eventin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle event yeri nerede mi? Şimdi hızlıca bir Banshee ile ben bir oraya gideyim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben burada Roblox oynarken umarım siz de abone olup like atmayı unutmuyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar yorumlarda çok sık görüyorum. Ee, ne zaman video gelecek, ne zaman video gelecek falan diyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu size e, Adopt Me videomda demiştim. Arkadaşlar benim hafta içi yani pazartesi gününün, gününden başlayarak arkadaşlar derslerim oluyor. O yüzden e, hafta içi meşgul oluyorum. O yüzden arkadaşlar videolar bir cumartesi bir de pazar günü gelecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu eventin olduğu yere gidiyoruz. Arkadaşlar e, event meteor gibi geliyor arkadaşlar. Yani meteor düşüyor. Şimdi göreceksiniz zaten arkadaşlar. Hemen şuradan bir gidelim hızlıca arkadaşlar. Şu logoya gidin arkadaşlar. Şu tamirci logosuna. Bakın havalimanına yakın zaten. Genişletilmiş yer arkadaşlar. Ee, sonra adam bizim şeye sıktı arkadaşlar. Heh, arkadaşlar buraya geldik ya. Şimdi bakın bu buradan çıkıyorsunuz helikopteriniz varsa. Bakın burada bir bölüm var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Ee, Cadılar Bayramı'na özel herhalde. Ne alakası var bilmiyorum ama. Aa, suçlu var.
Arkadaşlar e, işte buradan geliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane adam olacak. Siz konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, arkadaşlar etrafta meteorlar oluyor. O meteorları topluyorsunuz. Burada da bir tane şey oluyor arkadaşlar. Buraya getiriyorsunuz meteoru. E, mesela bende gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü ben eventi yaptım. Eventi yaptığım için gözükmüyor arkadaşlar bende meteor. Şimdi biraz aracı test edelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Heh. Suçlular da vuruyordu demin. Hemen kaç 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 kaç. Heh. Hemen şöyle kaçalım arkadaşlar. Bize vurmasınlar. <laughs> Ay kaçamadık arkadaşlar. Allah, yere düştük. Ondan sonra şuradan bir gidelim arkadaşlar. Şuradan aşağı bir atlayalım. Oo, dere tepe dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aracın hızına bakacağım. Arkadaşlar etrafta meteor falan da olabiliyor. Yani bende gözükmüyor arkadaşlar. Ben çünkü eventi yaptığım için. Bu arada arkadaşlar kuzenimle de belki videolar gelebilir. Belki Murder Mystery videoları falan da gelebilir arkadaşlar. Çünkü Murder Mystery'de de çok güzel bir güncelleme gelmiş. Belki onun videosu da yarın gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bir nitroyu basıyorum. Hızına bir bakalım. Hızı gayet iyi bence. Çarpmasaydık daha iyiydi. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü mad city Event böyleydi arkadaşlar. Yarın da muhtemelen bir Murder Mystery e, videosu gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.